Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır fren testi yapmadığımız aklıma geldi. Çok da seviliyor ama çok fazla yapmıyoruz bu testi. İsterseniz sıklaştırabilirim. Bugün fren testi yapacağız arkadaşlar. Sevdiğiniz serilerden olduğunu düşünüyorum. Hani yorumlardan, like'lardan ve izlenimlerden anladığım kadarıyla. Ve bugün ise benzinli spor arabalar var arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Tamamı benzinli ve spor araba. Audi R sekizi görüyorsun, Spider. Muhteşem bir araç arkadaşlar. Spor araba. Hemen burada Mercedes'in A kırk beşi var. Muhteşem bir araba. Gerçekten çok hızlı. Burada Chevrolet Camaro'yu görüyorsunuz. Yine mükemmel hızlı bir araç. Golf sekiz, Volkswagen Golf sekiz G T I var burada. Normal Golf sekiz değil, bakın G T I. Burada M beşi görüyorsunuz. Mükemmel duruyor. Ve burada ise Peugeot beş yüz sekiz G T arkadaşlar. Tabi en yavaşı biraz beş yüz sekiz G T diğerlerine göre ama hepsi benzinli ve spor araba. Mükemmel arabalarımız var. İlk olarak Örümcek'le başlayacağız. Bakalım Örümcek bugün fren performansını nasıl yapacak M beşin? Kaç blok mesafede duracaklar ona beraber bakacağız. Daha önce fren testini izlemeyenler bence dikkatli izlesinler. Her kare, şurada gördüğünüz her kareler bir blok yapıyor. Fren lastiklerin izine bakıyoruz ve lastik izi ne kadar sürede durduysa oradaki blokları hesaplayıp, e, ne kadar iyi performans olduğunu, fren performansı olduğuna bakıyoruz. Önce minik bir parkur. Birazdan anlayacaksınız. Belki anlamadınız, ben de anlatamadım gibi geldi. Bakalım göreceğiz abi. Şimdi burada minik dubalarımız var. Ardından hızlandırıcı, tam gaz gideceğiz ve fren yapacağız. Daha sonra da ölçüm yapacağız. Şimdi hızlanıyoruz abi. Bas bas bas, tam dubaların orada fren geliyor. Şimdi fren zamanı. Bakıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, altı buçuk, ee, bir de erken bastı var. yedi buçuk blok. Abi yedi blok tam var. Yarım da erken bastı. yedi buçuk blok mesafede durdu. Abi biraz geç durdum be M beş ya. Abi M beş yedi buçuk blokta durabilir mi? iki üç blokta durması lazımdı. Fren kilitleyip araba olduğu yerde kalması lazımdı. Biraz geç kaldı bence. yedi buçuk blok biraz sıkıntılı bir fren sistemi diyebilirim sizlere. Şimdi bakalım göreceğiz. Daha bir sürü arabamız var. Anladınız değil mi? Her kare bir blok demektir. Kaç tane, ee, blok varsa onu sayıyoruz ve ne kadar sürede durduğunu hesaplıyoruz arkadaşlar. Şu an için demir adama bakacağız. Arabamız Audi R sekiz. Yine çok güzel benzinli bir spor araba arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yani anlatmaya pek gerek yok sanırım. Gerçekten başarılı ve gerçekten çok güzel bir araç. Dikkat etmesi lazım sadece. Buradan döndü. Şimdi başlıyor muyuz? Şimdi dubalar değil, böyle bir demir dubalar diyebiliriz daha doğrusu. Onların yanından geçeceğiz. Yakın zamanda geyik testleri başlayacak. Geyik testi ne derseniz, şimdi nasıl anlatayım ben? Arabanın yol tutuşunu falan ölçülü, işte Google'a yazın arabaların geyik testi falan diye anlarsınız.
Şimdi fren zamanı. bir, iki, üç, dört, dört buçuk ve yarım da erken bastı, görüyorsunuz arkadaşlar. beş blok mesafede durdu. Abi çok iyi ya. Bakın yedi buçuk blokta M beş durmuştu ama R sekiz kenara kenara dedi. beş blokta ben dururum dedi. Helal olsun diyoruz. beş blok mesafede frenleri mükemmel bir şekilde kilitledi. Ama bence hala kötü arkadaşlar. Daha iyi durması lazım. Daha hızlı durması lazım arabaların. Şimdi Recep abi izleyeceğiz. Recep abi durumlar sıkıntılı, haberin olsun. Yani birinci olma şansın var bugün. Lan lan nasıl lan lan? Oğlum M beş yarıştı. Ondan sonra Audi yarıştı. Ben onları geçemem ki bugün. Recep abi vallahi abi bakacağız. Bilmiyorum yani. Bence geçebilirsin gibi geliyor. O yüzden bakacağız arkadaşlar. Peugeot beş yüz sekiz G T benzinli ve spor bir araba, gördüğünüz gibi güzel duruyor. Tabi arkadan görüntüsü çok daha güzel ön tarafa göre. Bakalım bugün Recep abi kaç blok mesafede fren yapacak ve arabası duracak. Şu ana kadar rekor beş blokta Audi R sekizde, yedi buçuk blokta da B M W M beş durabilmişti biliyorsunuz. Ve Peugeot beş yüz sekiz G T'de şu an için Recep abiyle izliyoruz arkadaşlar. Fren testimizi umarım özlemişsinizdir ve favori arabanızı da yorum bölümüne yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an için buradan geçti. Hızlandı sonra başlıyoruz. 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 Frenler Recep abi. O bir blok erken bastı bu arada. üç, dört, beş, altı, altı buçuk. Bir de orada var yedi yirmi beş diyor, hatta yirmi beş oldu. Sonuncu yirmi beş. Yani çeyrek durdu. Bir tane tam var geride, erken bastı. yedi virgül yirmi beş blok. Yani yedi, yedi bloğun biraz daha fazlası arkadaşlar. yedi blok bir de çeyrek blok yani. Ne oldu durumlar? B M W M beşten daha iyi durdu arkadaşlar. Bakın B M W M beş yedi buçuk blokta durmuştu. Daha geç durmuştu. Ama Peugeot beş yüz sekiz yedi virgül yirmi beş biraz daha iyiydi M beşten ama Audi R sekizi hala geçebilen yok. beş blok rekoru devam ediyor. Şimdi karşınızda Mercedes A kırk beş A M G var. Mükemmel bir araba. Küçük duruyor ama tam bir canavar arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor. Çok güçlü. Minik ama yanlış hatırlamıyorsam üç yüz altmış beygir falan olması lazım bu arabanın. Fişek gibi bir şey. Tam bir şaka makinesi arkadaşlar. Çok fena bir araba. A kırk beş A M G'ye bakacağız. Kaptanı izliyoruz. Bugün fren testine geldik. Benzinli spor arabalarla. Şu an rekor Audi R sekizde. beş blokta durdu. Fren sistemi ger ama ne yapıyorsun? E, fren sistemi gerçekten çok iyiymiş R sekizin. Şu an için Mercedes'e bakacağız. Lastiklerimiz ısınıyor. Şimdi burada basıyoruz. Bas abi, bas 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 bas. Oo, çok hızlı gidiyor yalnız. Şimdi fren bir, iki, üç, dört, dört, bir de geride var beş, beş buçuk blok.
Abi dört tam, bir de bir tam da erken bastı. Bir de yarımımız var sonda gördüğünüz gibi beş buçuk blokta durmayı başardı. Ama rekor. Abi rekor beş bloktu. Audi R sekizdi. Ama A kırk beş A M G M beşi beş yüz sekizi tokatlayıp ikinci sıraya yerleşti. Ama birinci olması için yeterli değil beş buçuk blok arkadaşlar. beş blokta Audi R sekiz birinciliğini sürdürüyor. İki arabamız kaldı. Onları çok merak ediyorum. Özellikle Camaro'yu çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arabanın fren sisteminin iyi olacağını düşünüyorum. Ben üç blokta durabilir gibi geliyor. Bakalım göreceğiz. Bakalım neler yaşayacağız bugün. Chevrolet Camaro karşınızda. Mükemmel bir araba. Hem biraz modifiyesi var gördüğünüz gibi, hem de tabii ki çok hızlı, benzinli ve spor araba tabii ki arkadaşlar. Oo, güzelsin. Harika. Şu an için devam ediyor arkadaşlar. Performans umarım iyi olur. Umarım Batman'den güzel şeyler gösterir bize. İyi performans gösterir. Frenlerinin iyi olduğunu bir kez daha bize gösterir Camaro. Şu an için her şey yolunda gözüküyor. Demir dubalara çarpmayalım. Araba tamponu eğilebilir. Güzel. Buralardan geçiyoruz. Güzel abi. Gayet başarılı. Şimdi hızlanma zamanı. Camaro geliyor. Çok hızlı gidiyor yalnız. Fren bayağı sıkıntı olabilir. Bastı frene. Biraz geriden bastı yalnız. üç, dört, beş. Bir de yarımımız erken bastı. beş buçuk blok. Abi ya. beş bloğu niye geçemiyorsunuz abi? dört buçukta kalın. dört yetmiş beşte kalın. Camaro da beş buçukta kaldı. İkinci sırayı iki aracımız paylaşıyor şu an için. Evet, A kırk beş A M G, Mercedes ve Chevrolet Camaro beş buçuk blok mesafede durarak ikinci oldular bugün. Birincimiz Audi R sekiz beş blokta durdu. Fren testi çok heyecanlı ve mükemmel devam ediyor. Son arabamıza bakacağız. Gel abi. Kim? Oo, Baldi Kral, ne yapıyorsun? Hem, ya bir dakika. Bugünün birincisi ben olacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. O yüzden Golf sekiz G T I'yi destekleyin bakalım. Vallahi Baldi, arabam benzinli, spor ve çok hızlı bir araba. Bakın arkadaşlar, normal Golf sekiz değil bu araba. Hani dışarıda gördüğünüz Golf sekizden değil. Golf sekiz G T I. Çok hızlı bir araba. Yani Golf sekizi beşe altıya katlar. Yok, abarttım. ikiye üçe katlar. Evet, belki daha fazla da katlar. Çok hızlı bir araba. Fren aman. Hızlı arabaların frenleri de iyi olması lazım arkadaşlar. Şimdi araba çok hızlı gider. Frenleri kötüdür, ne olacak? Duramazsın ki. Çarparsın, kaza yaparsın sürekli. Araba pert olur. Ne kadar hız varsa o kadar da iyi fren olması lazım bir arabada. O yüzden Golf sekiz G T I'ye güveniyorum. beş blok mesafelik Audi R sekiz rekoru. Bakalım kırılabilecek mi? Baldi gazlamaya başladı. Hızlan yola geçiyoruz. Çok hızlı gidiyor. Şimdi fren zamanı. Abi bir, iki, üç, dört, beş. Abi bir de geride var altı blok ya. Bak beş tam var, yeşil daireyi gördünüz. Uzun çizgi. Bir de geride vardı gördünüz biraz önce. altı blokta durdum be Baldi. Abi ya. Bir blok ya. Sadece bir blokla ikinci sırayı, hatta birinciliği kaybetti Baldi şu an için. Gerçi beş blokta duranlar da vardı. Yarım blokla kaybetti onlar. altı blok mesafede durdu. Volkswagen Golf sekiz G T I. Durumlar fena oldu arkadaşlar. Birincimiz değişmedi. beş blok mesafede Audi R sekiz ve Demir Adam günün birincisi oldu. R sekizi tebrik ediyoruz. En iyi fren sistemine sahip. Bugünkü yarışmamızın sonuçlarına göre en iyi fren R sekizde. Tabi bunlar e, gerçek hayatta böyle değildir tabii ki arkadaşlar. Ama tabii R sekizin gerçekte de çok iyidir. Ama M beş falan bu kadar geç durmaz tabii ki arkadaşlar. Ama oyunda biz bu şekilde test ettik. Başka zaman farklı şekilde durabilir araçlar. Onları da farklı testlerde beraber göreceğiz. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi favori arabanızı her videoda söylediğim gibi yazmayı sakın unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.